Merhaba çocuklar, umarım iyisinizdir. Bugün makarnalar ve bakliyatlarla mutfağımıza güzel bir tasarım yapalım. Ne dersiniz? Başlayalım. Uzun makarnalarımı alıyorum ve yan yana diziyorum. Tek kat olması zorunlu çocuklar. Hepsi yan yana olsun ve aralarında boşluk oluşmasın. Çok kısa olanları şuradan çıkarmak istiyorum. Evet. Bakın çocuklar, uzunlu kısalı, aşağı yukarı böyle bakın hareketler yapabilirsiniz. Şimdi bunların üstüne daha önceden kestiğim bir karton kutudan şeritler yapıştıracağım. Bu şeritlerin üzerine peligon sürelim. Şeridi alıp orta kısmı veya şöyle üst iki şerit yapacağım çocuklar ben. Birini buraya, birini de buraya yapıştıracağım. Kurumasını bekleyeceğiz çocuklar. Çocuklar kuruduktan sonra herhangi bir ipten bir kısım keselim. Ve şunun orta yerine yapıştıralım. Siz silikon tabancasıyla yapıştırabilirsiniz çocuklar. Daha sağlam olur.
Üstüne de bant yapıştırılabilir. Çocuklar, çalışmamız kurudu. Şu ip, ipin ucuna sağlamlaştırmak amacıyla silikonla şöyle yapıştırıcı sürebilirim. Sıcak silikon çok güzel yapıştırır çocuklar. Şimdi de bunun önünü çevireceğim için kontrol ediyorum. Eğer şu kartona yapışmışsa maket bıçağı yardımıyla onu çıkarabiliriz. Siz fazla yapıştırıcı sürmezseniz bu kartona yapışmaz. Bakın, fazla olan yapıştırıcı şurada birikmiş. Bunu çeviriyoruz çocuklar. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde. Şimdi güzel bir kahve fincanı çizelim. Ben bunun üzerine kahve fincanı çizmek istiyorum. Ondan önce makasla şuradaki fazlalıkları keseceğim. Kalemimi alıyorum ve kahve fincanı çizmeye çalışıyorum. Önce altlığını çizelim. Annemizin en sevdiği şey kahve içmek, değil mi? Mutfakta daha çok kahve içiliyor. Çizimim bittikten sonra düzeltmeler yapıyorum. Ben bunun içini kahve çekirdekleriyle süslemek istiyorum. Bakın, elimde kahve çekirdekleri var. Siz istediğiniz bakliyat türüyle yapıştırabilirsiniz çocuklar. Başlayalım. İsterseniz peligomla, isterseniz de silikonla, sıcak silikonla yapıştırabilirsiniz. Aşağıdan başlayayım.
Kahve çekirdeğinin tersini gösterirseniz bakın ortada çizgiler var. O çizgiler çok güzel gösterir. Çizgili tarafını yapıştırmaya çalışın. Sıra sıra. Çocuklar, şurada bir kalp çizmek istiyorum ve içinin boş olmasını istiyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çocuklar, yapıştırma işlemi bittikten sonra bu kalbi ojelerimizle süsleyelim. Ben kırmızı rengini seçtim. Siz yine akrilik boya kullanabilirsiniz çocuklar. Evinizde hangi boyalar varsa. Ben parlak olmasını istediğim için ojelerle yapmak istiyorum.
Bu kuruduktan sonra da simli yaldızlı bir oje seçip üzerine sürebiliriz. Ve şeffaf parlatıcıyla da kahve çekirdeklerinin üzerine tercihen boyayabilirsiniz. Evinizde varsa vernik de kullanabilirsiniz çocuklar. Bakın daha parlak görünüyor. Parlatma işlemimiz bittikten sonra çocuklar, şurada yapıştırırken, makarnaları yapıştırırken görünen şu grilikleri kaybetmek için şöyle yine bronz renginde bir oje ile süsleyebiliriz. Dağınık bir şekilde buralara serpiştirebiliriz. Burada oluşan lekelerin etkisi yok olabilir. Siz bunu akrilik boyayla deneyip üzerine sim dökebilirsiniz. Veya ben doğal kullanmak istiyorum diyorsanız doğal bırakabilirsiniz. Ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu kaldıralım ve son olarak bir bakalım. Bu şekilde mutfağınıza asabilirsiniz çocuklar. Ellerinize sağlık. Çocuklar, isterseniz iki tane tarçın çubuğu alıp bir iple bağlayıp şu köşeye yapıştırabilirsiniz.
Bakın dekoratif bir görüntü oluyor. Bu şekilde silikonla yapıştırabilirsiniz. Şimdi çocuklar kelebeklerle, kelebek makarnalarla küçük bir etkinlik yapalım. Önceden hazırladığım, boyadığım makarnaları kuruttum ve bunları peligom yardımıyla kağıdımızın üzerine yapıştıracağım. Şimdi kalemle kelebeklerin antenlerini yapalım. Ve uçtuğu için de arkasında izler yapabiliriz. Evet, şimdi şu çubuk olan makarnaları bir kuşa çevirelim. Bu gagası olsun. Bu da kanatları olsun. Evet, bakın. Etkinliğimiz bitmek üzere. Şunu da kelebeğe çevirelim. Bu şekilde de yapılabilir. Çocuklar isterseniz bu çizdiğimiz kelebeklerin içerisine yeşil mercimek yapıştırılabilir. Yapıştırdıktan sonra üzerini istediğiniz renge boyayabilirsiniz.
Evet, etkinliğimiz bu kadar. Kuşları da kendiniz boyayabilirsiniz çocuklar. Bu sizin yaratıcı, yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Etkinliğimiz bitti. Şimdi sıradaki etkinliğimiz, bakın bir çerçeve, fotoğraf çerçevesi. Makarnalarla ve kara buğdaylarla süslenmiş bir şekilde önceden hazırladım. Siz bunun içerisine Atatürk'ün resmini veya aile fotoğrafını yapıştırabilirsiniz. Benim elimde düzgün bir Atatürk resmi var. Arkasını piritle yapıştırıp çerçevemin içine yerleştireyim. Evet. Çocuklar, isterseniz bunu akrilik boyayla süsleyebilirsiniz. Bronz, bronz boya veya şu şekilde parlak boyalarla süslenebilir. Sade olarak kullanmak isterseniz masa üstü veya duvar üstüne monte edilebilir çocuklar. Şimdiden ellerinize sağlık. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.